Pizza yiye yiye çocukları kendi kendinden ettin. Ne yaptıkları ne ettiklerini bilmiyor. Asalak gibi bir hayat yaşatıyorsun. Bana da iki tane yumurta kırıver. Rica ediyorum, postaneye gideceğim. Hadi sen benim önce kendi kahvaltımı hazırla. Hadi çabuk.
Ben sana halen daha bozuğum Erman. Bu şartlarda sana yumurta hazırlamam imkansız.
Bak ya. Bir denk getiremedim ki.
Yarcan, I'm hungry again.
Hı.
Can we eat breakfast?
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 Breakfast. Ha, kahvaltı. Kahvaltı etmek istiyorsun. Of course. Of course. Breakfast. Olur tabii, kahvaltı edebilirsin de nerede, nasıl edebilirsin? Bir dakika. One minute. One minute. I think. I think. Düşüneyim ben biraz bunu ya. Şimdi alıp kızı Hisar'a götürsem kahvaltı için hem kız boğazı görmüş falan olur. Lan boş ver şimdi boğazı. Kız en çok olmasını istediğin yerde lan, yatakta. Kızı yataktan çıkartmadan burada halletmek lazım kahvaltı işini ama nasıl? Kaleden kaleye, bakmadan. Kahvaltı. Tabii ya. Heh. Sen şimdi burada stay darling, ben yukarıya going, kahvaltılık bir şeyler alıp yanına coming. Okey?
Okay.
Okey tabii. Oh, kal böyle, hiç bozma, kal.
Kız sen yine bakkaldan yumurta almayı unuttun değil mi?
Erman, şu an bu sorunun cevabının hiçbir önemi yok. Çünkü buzdolabı ağzına kadar yumurtayla dolu olsaydı bile ben senin için şu sırça parmağımı bile oynatmazdım. Neden biliyor musun? Çünkü sen evliliğimize artık sevgi ve saygı öbeği göstermiyorsun. Her gün artan odunluklarınla çağ dışılaşan ve dejenere olan evliliğimizi kurtarabilmek için hiç... Ne oluyor Erman? Niye ben konuşurken saate bakıyorsun? Çok mu uzun konuşuyorum? Dediğimi anlamıyor musun? Terbiyesizleşme lütfen.
Sen bana dejenerin ne olduğunu anlat. Ben de sana dejener olmazsam namussuz şerefsizim. Hadi bakayım. Ne demek dejenere?
Onu cümle içinde bulacaksın Erman. Bak cümlemi dinle, o zaman bulacaksın. Ne dedim ben? Artan odunluklarınla ne oluyor? Evliliğimiz çağ dışılaşıyor ve dejenere oluyor. Sen de bunu kurtarmak için hiçbir şey yapmıyorsun. E şimdi böyle bir durumda sence ben sana yumurta pişirir miyim? Sence benim kadınlık gururum böyle bir şeye izin verir mi?
Kızım sen muhtar adayı mısın? Ben anlamadım. Normal konuşurken bir anda bambaşka bir insan oluyorsun. Sen delirdin, vallahi delirdin ya. Ya Allah benim belamı vereydi de keşke yumurta lafı etmeyeydim ya. Nereden dedim? Hay benim o ağzıma arkadaş ya.
Arkadaş mı? Ben senin arkadaşın mıyım Erman?
Kendi kendime diyorum arkadaş diye. Edinemiyorum ki. Yok ki bir tane arkadaşım.
Bu kadar.
Ay ne kadar güzel, ne kadar huzurlu bir evliliğimiz var değil mi Erman?
Günaydın.
Diğere salak da uyandı. Günaydın.
Sağ olun enişte. Ben neyim? Çok teşekkür ederim.
Yarcan. Gel. Gel. Benim mükemmel, mükemmel ötesi kardeşim. Ablasının canı gel.
Ne oldu abla sabah sabah? Niye ağlıyorsun ya?
Niye mi ağlıyorum? Çünkü Erman enişten yine benim bütün morallerimi sabah sabah en eksilere indirgemeyi başardı.
Enişte ayıp oluyor ama ya. Her gün aynı terane. Niye üzüyorsun bu kızı bu kadar ya?
Ayıp oluyor değil mi? Yarcancığım ablan çıksın gitsin, biz seninle baş başa kalalım. O zaman göstereceğim ben sana ayıbın ne olduğunu.
Ben çıkmadan göster Erman.
Olmaz. Çünkü kayış deri kayış. Anlatabiliyor muyum? Yılan derisinden. Şimdi yani bazı şeyler var. Onlar da senin yanında olmaz.
Ay bir dakika Erman, bir dakika. Bak Yarcancığım sen de öğren bunu. Böyle erkek olunuyor, böyle ev reisi olunuyor. Ben senin için de alkışlayayım.
Ne yaptım ben, pantolonumu düzeltiyorum. Onu da mı düzeltmeyeyim? Ne demek yani? Kızım baksana ya, artık her şey bana bol gelmeye başladı. Sabah bir tane kahvaltı diyorum ya. Yumurta diyorum ya. Ben senden ne istiyorum? Ev mi istiyorum? Araba mı istiyorum? Bir şey mi istiyorum? Senin ne istiyorum ben ya? Bir tane yumurta diyorum ya. O kadar.
Ben de sana bir tane kadınlık onuru diyorum Erman. Kadınlık onuru. Duydun mu böyle bir şey? Haberin var mı böyle bir şeyden?
Evet. Evet duydum.
O kadınlık onuru işte benim o yumurtayı yapmamı engelliyor Erman.
Kimde var o onur? Kızım hangi kadın dayak yemiyor? Hangi kadın dayak yemiyor? Bağırttırıyorsun beni. Bademcim çıkacak ya. Yemek dedim sana, sıfıra dedim. İki tane zeytin var.
Erman. Erman.
Ne?
Sen Türk malı mısın? Mal mısın sen Erman? Türk'ün mal olanı mısın?
Sen ne gülüyorsun oğlum?
Ne yapayım enişte, kabalık yapıyorsun, gülüyorum bu haline yani.
Ne demek kabalık yapıyorsun? Sen... Oğlum kim kabalık yapıyor lan? Bu ne lan bu? Klasik Türk erkeği. Öncesi kendine bir bak, kendini tart biç, ondan sonra da yap. Cenabet bu nedir ya? Ya bir insan sabah kalkıyor kadın, öğlen kalkıyor kadın, akşam kalkıyor kadın, gece yatıyor kadın, sabaha karşı kalkıyor kadın. İbi yapıyor cunup ondan sonra diyor ki ya enişte ayıp ediyorsun. Senden mi öğreneceğim lan ayıbı? Yeter ha.
Erman, evin yarısı kardeşim Yarcan'ın.
Ne?
Ayrıca kendisi ergenlik çağında olduğu için de kadın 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 olabilir.
Ayrıca ablamı üzmüyorum enişte. Bak nimet diyorsun, yere atıyorsun nimeti. Bu nimet değil değil mi?
Sana denk getirmeye çalıştım.
Japonlar yaptı onu.
Teşekkür ederim. Sabah kahvaltım 5 zeytin. Allah razı olsun. 5 zeytin bir çorba kaşığı yağ demekmiş. Gel, ben doydum.
Sen benim kahvaltımı tepsiye hazırla. Ben bu ortamda daha fazla duramayacağım. Çok sinirim bozuldu. Ben kahvaltıları alıp aşağıda edeceğim kahvaltıyı. Ya çok kırıcı bir insansın enişte ya. Vallahi çok kırıcısın. Beni de kırdın yani.
Oğlum siz ne amaçla bu triplere giriyorsunuz lan? Ha? Sen ne yaptın ablana? Ne kandırıyorsun kadını? Ha? Ne yapıyorsun lan sen? Nereye gitti lan terlik?
O tarafa gittin işte, attın işte. Ya terliği de bana soruyor ya.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum senin isminle cisminle ayıp oluyor diyorsun lan. Sen kaç yaşındasın ayıbından, kırıcılığından bahsediyorsun. Niye? Senin nereye kırılmış lan? Koy elini şuraya. Koy elini. Gel gel gel. Gel gel. Getir elini. Getir elini. Elini getir.
Bir dakika Yarcan. Yarcan yerine ben getireyim. Bana yap.
Git. Sana elim kalkmaz.
Bana yap.
Sana elim kalk. Benim kadına elim kalkmaz, saçından tutar sürüklerim.
Bana yap.
Bu kadar.
Enişte yok yani, sen kırıcı oluyorsun. Ben o bapta dedim yani. Sabah sabah para falan deyince hani yanlış anlaşılma oldu. Sen de...
Elini getir. Elini getirsene bir dakika, sen getir. Getir getir bak. Bak el nasıl kırılır bak bak bak. Kırıcılık. Tutma! Sıs kanadımı sen yapıyorsun. Tutma! Getir bak. Hırt dedim. Buraya. Buraya. Gel. Kaldır. Altına. Aa, elim elim elim. O nasıl bir eldir? Deve tabanı gibi. Allah'ını seversen bak ya. Lütfen ya. Bana da yazık günah ya. Bak kendim kıracaktım. Onun bir tarafını kırıyordum dedim. Ne dedirttiriyorsunuz lan bana? Ne yaptınız lan? Zeytinin içinde ne vardı?
Ellerine sağlık abla. Mis gibi kutu yumurtalar vallahi.
Tabisi kokacak Yarcancığım. Çünkü ona sevgimi katıştırıyorum. Kalbimden, böğrümden, en içsel organlarımdan kırıyorum ben o yumurtaları. Sarısını ayrı kırıyorum, beyazını ayrı kırıyorum. Ne oluyor Erman?
Kapı çalıyor, bakmayacak mısın?
Kim o?
Cinnettim ben. Müsaitseniz kıymık ailesini ziyarete geleceğim. Abla kardeş el ele tutuşsun lütfen. Lütfen!
Ben kalkarsam bazı şeyler değişir. Anlatabildim mi? Şu elime bak. Bu titremede ne var biliyor musun? Kolesterol, trigliserit, şeker, bazı damarların yer değiştirmesi, balgam, dışarı çıkma, nefes alma, verme. Bu bileği görüyor musun bu bileği? Sabahları nasıl oluyor biliyor musun? Dinamik. İnsan yeniden doğuyor. Tabak ver bunun altına, yapışmasın. Tabak ver şunun altına, yapışmasın. Koy. Bu yumurta benim hakkım. Bak, bacaklara sabahtan akşama kadar sokaklarda mücadele eden benim. Senin kardeşin uyusun, uyansın, yemeğe yesin. Yok ya, yok ya. Ben ona B vitaminini verir miyim ya? Sen ne konuşuyorsun ya? Bak oraya fırfırı al, topla, kır bir tabağa da onu yesin. Ekmeğe ver.
Yok ablacığım, gerek yok yumurtaya. Yumurta da kırılmasın zaten. Ya yumurta kırılsın da kalp kırılmasın enişte. Kalp kırılmasın. Boş ver, sen bana ekmek arası yaparsın ablacığım, ben onunla da doyarım. Kuru ekmek yerim ya. Ne olacak ki?
Rica etsem ekmeği verir misin? Bak tansiyonum düştü benim. Bak bu yumurtayı böyle gördükçe elime alıp yiyeceğim şimdi. Bak ağzımı böyle atacağım. Bak çabuk yumurtayı ver, ekmeği ver. Bak şaşırttırıyorsun beni. Yumurtayı ver, ekmeği ver çabuk.
Hangi ekmeği Erman?
Ya ekmek yok mu evde?
Var mı Erman?
Nasıl yok ya? Ya bu evde hamur niyetine hiçbir şey un da mı yok ya? Ya nasıl olur yani? Bu evde 24 saat pizza tüketiliyor. Pizzanın artıkları da mı yok ya? Korkma korkma, merak etme. Açken hiçbir şey yapmam insana.
Kaşığı ver Yarcan.
Al abla.
Sağ ol canım. Var da bize kadan var.
Ne demek yani?
Ne demek yani, ne demek yani? Bize kadan demek işte. Allah'tan yumurtayı dökmüşüm buraya. Görüyorsun değil mi kardeşim?
Zaten kilo alıyorum. Bunun bir proteini var, onun neyi var?
Potasyumu var.
Ekmeğe. Nefesin Allah belanı versin o zaman.
Alüminyonu.
Yeter ya. Gel o zaman biraz. Bak ya bana neler yaptırtıyorsun ya. Kaç yaşında adam maymunluk yaptırıyor bana ya. Versene şunu.
Potasyumu var, alüminyonu var, siniri var Erman. Siniri var. Üstüme gelme.
Kusura bakma abi ablacığım ya. Ben kapıyı çaldım çaldım. Kimse açmayınca Yarcan gene uyuyakaldı sandım. Paspasın altındaki anahtarla girdim.
Önemli değil Ezgican.
Hoş geldin. Bak tam zamanında geldin. Görüyor musun üçlüyü?
Canım benim, bana poğaça mı yaptın görüyor musun ne kadar hamarat. <laughs> Yerim ben.
Yarcan, kim bu yanındaki bayan?
Evet Yarcan, kim bu yanındaki bayan?
Evet Yarcancığım, ben de nişanlınla ablana katılıyorum. Kim bu gözlerindeki yabancı? Anlatsana hadi. Hayatım sen de aşağıdan bodrum kattan bana güzel bir oymalı odun var ya en başta girişte sağda duran. Onu alıp gelirsen çok mutlu olacağım.
Ezgican, ben de aynısından bir tane rica edebilir miyim?
Yalnız Erman abicim bu sefer ben kendime de alabilir miyim bir tane?
Al günlük kullanılardan al sen. Fazlasının zararı olmasın. Gir içeriye.
Tamam, tamam.
Al al al. Sana soruyoruz oğlum. Kim bu yanındaki bayan diyorum lan?
Ne bayanı enişte? Bu Süpo ya. Bu Süpo. Saçlarını bu aralar biraz fazla bıraktı. Bak neredeyse beline kadar gelecek saçları. Niye uzatıyorsun lan sen de saçlarını? Sen o yüzden kız zannettin kendisini. Süpo bu, konuşsana. Süpo'yum ben ne?
Ben bu tarafından bahsetmiyorum. Diğer yarından bahsediyorum. Okuz.
Diğer yanım mı? Diğer, ha. Aa! Bu kim ya? Merhaba, ben Yarcan, siz kimsiniz?
What?
Aa, what dedi? What dedi enişte, yabancı galiba bu. How are you today?
Fine, thank you.
Aa! Bak gördün mü, hemen fine thank you diye yapıştırdı cevabı. Demek ki yabancı turist bu. Tabii. Sultanahmet'i falan dolaşırken herhalde yolunu kaybetti. Bizim eve geldi yanlışlıkla. Süpocuğum, sen turist bayana ait olduğu yere Sultanahmet'e götürüver. Hadi canım, hadi canım, hadi. Hadi Natalya. Yani kızım. Natalya'sı lan. Hadi.
Bir tarafa lan! Bir tarafa lan! Bu ev kimin evi?
Süpo daha hızlı, daha hızlı.
Kimin evinde kime hata yapıyorsun lan sen? Kaç kere dedim lan? Şemsiyeyi kapat! Şemsiyeyi kapat! Mekanizmasına yazık! Ukuz! Benden aşağısı namussuz insan! Kim lan bu çürük? Söyle ona Türkçe konuşacak benim evimde. Anlat kız, kimsin sen? Anam baban kim? What what?
Kızım konuşsana ya, konuş, Türkçe bir şeyler söylesene enişte. Türkçe konuş.
Çabuk çıkar lan bu evden. Çabuk çık. Alın bavullarını. Çabuk çıkar lan. Çabuk çıkar lan. Şemsiyeyi bırak. Şemsiyeyi bırak, senin ağzını burnunu kırar dökerim. Lan sen 40 yaşına geldin lan. Yeter lan. Seni dövmeye öldürdüm lan ben. Yeter lan. Biraz kendine dikkat et lan. Seni çık git lan, bir daha benim evime gelmeyeceksin. Çık lan. Çıkın gidin lan.
Yani ben tanımıyorum kendilerini. İlk defa kimse kızım sen ya. Kimsin ailemizi dağıtmak için ne konu kim bu ya enişte? Tanımıyorum ben bu kızı.
Bana sorma, ona sor. Ben onun dilini bil. What, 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 what diyor ona, what.
What? What? Ya bir şey anlasın.
Ya siz geçin, ben yoruldum ya. Sesim çıkmıyor. Siz geçin. Nimeti bırak. Siz geçin. Buyurun, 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 buyurun.
Günaydın Jamie. Miata için avans servis istiyorum.
İrina Hanımcığım diziniz bitti galiba.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben diyorum ki önce bu kattan başlayalım. Şöyle...
Ümmü Hanım ne oldu? Niye ağlıyorsunuz? Neyiniz var?
Ben bu kızın babasına çok kızıyorum, çok sinirleniyorum. Şimdi kız aslında üvey. Üvey olduğunu bilmiyor, bu adam çok kötü davranıyor. Moralman eksilere düşüyorum o an.
Ay şimdi benim de biraz böyle içim parçalandı ama neyse yani hayat devam ediyor. Şimdi ben diyorum ki bu camlardan başlayalım.
Yalnız ben bir telefon açabilir miyim Seval Hanım?
Tabii telsiz telefon orada.
Ha, güzelmiş telefon.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bizim Moldova'nın telefon numaraları biraz uzun da ondan öyle oluyor.
Evimi cünüp ettin köpek!
Ya enişte yanlış anlıyorsun. No cunubing, no cunubing. Ben bu karıyı, yani bu bayanı ilk defa gördüm. Kimsin kızım sen? Kimsin? Geldin evimin huzurunu bozdun. Sen de bir şey söylesene lan. Eşek sıpası. Konuşsana. Tanımıyor desene enişteme ya.
Bağırma lan kimin? Bağırma lan kimin evini bağırıyorsun sen? Bağırma kimin evini bağırıyorsun? Evimin uskavını ne çevirdin lan? Yeter artık. Her gün her gün sana aynı şeyleri tekrarlattırıyorsun bana. Köpek! Köpek! Tüküreceğim yaşından başından utan ya. Hayın birader. Yeter lan! Benim yaşım kaç olmuş lan? Bak sinirime. Şu yumruğu görüyor musun? Sana bir tane kafa atarım, bir tane tekme vururum, bir tane yumruk atarım. Kafada vururum, ağzını burnunu dökerim. Yarım saat kendine gelemezsin. Şu odunu sana monte ederim. Her tarafın odun olur, Pinokyo olur, çıkarsın bu evden. Ananın adı Gefetli olur, babanın adı Gefetli olur. İkisinin adı da Gefetli olur. Seni 6 ay kaşıkla beslerler. Gelip bir tane ruh yüklemez kimse. Çünkü sen evimi cunup ediyorsun. Okuz. Vurayım lan kızın yanında sana şimdi.
Enişte.
Vurayım lan sultayı.
Ya enişte tamam.
Bak halime. Görüyorsun ne kadar titriyorum. Konuşmalarım değişti ya.
Привет. Как мама? Да. У меня все нормально. Я только начал работать. Вам что-нибудь нужно? Я. Ладно? Я немножко устаю. О. О. Ладно? Эй.
Fisona будет хорошо. Oo. Хорошо. Vamşito. Da. Da. Ладно.
6 ay pipetten su içersin.
Erman, Erman, Erman lütfen. Lütfen. Yabancı turistlerin önünde şiddete başvurma lütfen. E sonra ne oluyor Erman? Bunlar ülkelerine gidiyorlar. Orada eşe dosta ona buna. Yok efendim biz barbarmışık gibi filan anlatıyorlar. O zaman ne oluyor? Sanki bütün dünyada bizi sanki çağ dışı, geri kalmış, 13. dünya ülkesiymişiz gibi düşünüyor. Oluyor mu? Olmuyor. Olmuyor. Çünkü ne oluyor Erman? O zaman turizm çok fena sekteye uğruyor. O turizm sektöriyeli, o endüstriyel birikim göze geliyor, nazara geliyor. O zaman turistler de kaçınıyorlar. Ülkeye gelmekten kaçınıyorlar. Hatta lafı bile var. Turizm bacısız fabrikadır. Düşünün. Şimdi bak biz kendi kendi dilimizce düşünelim. Bayan kendi dilince düşünsün. Hep beraber düşünelim. Turizm bacısız fabrikadır ne demek? Bacısı olmayan, kızı olmayan, hanımı olmayan bir fabrika düşünebiliyorsunuz mu? Ben düşünemiyorum şahsen kendi adıma. Tüm birikimime rağmen düşünemiyorum. Ha, düşünmeye kalkıştığım zaman o zaman ne oluyor? Ne oluyor o zaman? Mesela odun odun erkekler, kıllı kıllı eller. Bunları koy bir mesela sen tekstil sektörü eline. Bu tekstil sektörü yerinde halı da örebilirler, tişört de yapabilirler. Böyle uzun röpte şambur gibi şeyler yapabilirler. Bu kıllı kıllı eller onu yapıyor. O zaman olmuyor. İçinde hamaratlık olmayan, bayan olmayan, bacı olmayan şeylerden gerekli verim alınamıyor. O zaman ne oluyor? Haydi hep beraber bunu düşünelim ve buna cevap verelim. İşte o zaman o fabrikanın sahibi de çalışanlarının gücünden tam olarak bir emiş sağlayamıyor. Az az emiyor yani çalışanlarının şeylerini. Emeğini, osunu busunu. Ne kadar düşük emisyon hacminde bir iş çıkar o fabrikadan. Gerçekten emişen ülke ekonomilerinde kadının yeri, ben diyeyim had safhada, sen de en yüksek safhada önemlidir. Erman, Yarcan, Süpi, bayan arkadaşım, bunlara çok önem verelim. Bak arkada Ezgican var. Lütfen. O yüzden nereden geldik bu konuya? Lütfen turist bayanların önünde şiddete, barbarlığa, barbarlığa, barbarlığa hayır.
Allah senin belanı vermesin ya. Ben vazgeçtim ya. Ya inanır mısın? İnanır mısın Ezgi'ciğim? 4 dakikadır kalbim atmıyor ya. Damar damar üstüne bindi. Bu kadın benim elimdeki bütün zevki aldı götürdü ya. Ne güzel bu cünüplerin efendisini dayakla öldürecektim. Elimden de aldın ya. Yok oraya girmiş, yok buraya girmiş. Yeter ya.
Erman, çocuklar da sen onları döveceksin diye bekliyor.
Ay evet Erman abi ne olur ya.
Lütfen beni karıştırmayın. Siz kendi aranızda oturun konuşa konuşa. Belki odunu buraya. 3 tane oklava vardı. Vallahi vazgeçtim. Git ne yapıyorsan yap ya.
İşte ne oluyor Erman? Ne oluyor? İlişkide böyle saygısızlık, sevgisizlik, iletişimsizlik oluyor. Bizim hiçbir iletişimimiz kalmıyor. Ama eğer, bak oraya geleceksem eğer, evlilik terapisine gidecek olaydık, o zaman hiç bu iletişimsizliği yaşamazdık. Sen burada güzel güzel çocukları döverdin. Ben ne dediğimi anlardın, ben seni anlardım. Herkes birbirini anlardı. Bir bilgi sığırcığı oluştururduk yani hep beraber. Sonuçta nedir yani din, dil, ırk? Önemli olan gerçekten Erman. İnsan ne diyeceğini de unutturuyor ya.
Ya kızım sen ne diyorsun ya? Sen ne demek istiyorsun ya? Ben ne yapayım? Benim beynim atık oldu. Ben anlamadım ya. Benim beynim atık oldu ya. Kan gitmiyor beynime, kan! Çıkın gidin ya bu evden. 1, 2, 3. Vur dedim vuracak kafasına. Ben bunu bilirim. Vur kafasına. Akıt. 1. Kaldır. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Kadının boyu uzun. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. 3 dediğimde üçünü birden. 1, 2, 3. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayır Erman.
Bir dakika.
Şiddete hayır. Şiddete hayır.
Kızım şiddet değil bu, oklava ya. Yürü.
Hayır Erman, şiddete hayır.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.